Özellikle Türkiye'de yaşayan Alevi toplumunu çok yakından ilgilendiriyor. CHP'den buna ilişkin önemli bir atılım var. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, CHP'li 230 belediyeye cemevleri ibadethanedir. Cemevlerinin ibadethane olduğuna dair kararı belediye meclislerinizden bir an önce geçirin talimatı verdi. CHP lideri Kılıçdaroğlu önceki gün CHP Genel Merkezi'nde Alevi Dernek yöneticileriyle bir araya geldi. Kabulde CHP Genel Başkan Yardımcıları Veli Ağbaba ile Sezgin Tanrıkulu da bulundu. Toplantıda dernek yöneticileri CHP'li Maltepe ve Didim belediyelerinin cemevlerine ibadethane statüsü tanınması nedeniyle aldıkları karardan duydukları memnuniyeti Kılıçdaroğlu'na aktardı. Bunun üzerine Kılıçdaroğlu CHP'li belediyelere cemevleri ibadethanedir talimatı verdiğini belirtti. Kılıçdaroğlu cemevlerinin ibadethane olduğuna dair kararı belediye meclisleri bir an önce geçirecek, cemevleri de diğer ibadethanelerin sahip olduğu tüm haklara sahip olacak dedi. Evet, cemevlerine ibadethane statüsü tanınması konusundaki ilk adımlardan biri de CHP'li Maltepe Belediyesi tarafından atıldı demiştik. Ve şu anda Maltepe Belediye Başkanı Sayın Ali Kılıç da telefon attığımızda. Sayın Kılıç, iyi akşamlar.
Efendim iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, sağ olun. Özellikle Alevi toplumunu yakından ilgilendiren bir gelişme bu. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'li belediyelere ibadethane, cemevlerinin ibadethane olduğuna ilişkin kararı belediye meclislerinden bir an önce geçirilmesi talimatı vermesi. Siz bu konuda ilk adım atan belediyelerden birisiniz. Ne söyleyeceksiniz? Çok önemli bir karar bu.
Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. Sayın Genel Başkanımın bu kararı alması son derece saygıdeğer bir karar. İnanıyorum ki Türkiye genelinde yüreği gerçekten insan sevgisinden yana, hoşgörüden yana, Anadolu hümanizmini bağrında besleyen tüm belediyelerimizin, belediye meclislerimizin bu kararın altına imza atacaklarına kuşku duymuyorum. Bizim bu kararı almamızdaki en önemli etkenlerden bir tanesi, tabii uzun yıllardan beri Türkiye'de tartışılan, artık Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar da götürülen bir süreci göz önünde bulundurarak biz bu kararı aldık. Daha Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu konuda karar almadan önce Maltepe Belediyesi'nin meclis üyeleri, değerli çalışma arkadaşlarımla birlikte bir araya geldik. Bu konuda neler yapabilir? Çünkü sonuçta insanlar eğer biz burayı ibadethanemiz olarak görüyoruz diyorlarsa bize düşen buna saygı duymaktır diye baktık olaya. Ve belediye meclisinde bu konuyu enine boyuna arkadaşlarımızla tartıştıktan sonra meclisten geçti bu karar. Sonuçta Alevi kardeşlerimiz Türkiye genelinde uzun yıllardan bu yana cemevlerin ibadethane olarak sayılması noktasında ciddi bir mücadele vermektedirler.
Türkiye'deki siyasi süreç zaman zaman bu çalışmayı, bu arzuyu engellemiştir. Ancak bizim bu kararı almamızdan 2 gün sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir karar aldı ve cemevlerle ilgili çok önemli bir çalışmanın altına imza attı. Tabii gönül arzu ederdi ki siyasi partilerimizin temsilcileri, hükümetimiz Maltepe Belediyesi'nin aldığı bu kararı Avrupa İnsan Hakları'na götürerek bakın bizim belediyelerimiz bu noktada çok önemli kararlar alıyor. Aslında burada bir ayrımcılık söz konusu değil gibi kendilerini savunabilecekleri bir malzeme vermiştik. Ancak bu kabul görmedi. Tam tersine zaman zaman engellerle karşılaştık. Ama ben artık çok da gecikmiş bir karar olduğunu düşünüyorum. Aldığımız gibi hizmette kusur etmeden, ayrıştırmadan, ötekileştirmeden insanlarımıza belediyeler olarak o hizmeti götürmekte birbirimize yarışmamız gerekiyor. Biz bu duygulardan yola çıkarak bu kararı aldık.
Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başbakan olduğu dönemde bu cemevleriyle ilgili söylediği sözler, Alevilerin inançlarına ilişkin gene pratikte belki hayata geçirilemeyen ibadethaneler, ibadet şekli, bütün bunlar çok tartışma konusu olmuştu, çok konuşulmuştu. Çeşitli çalıştaylar da düzenlendi, Alevi çalıştayları, ama somut bir şey ortaya çıkmadı biliyorsunuz. Bu nedenle Alevi vatandaşların büyük şikayetleri vardı. Bu anlamda atılmış önemli adımlardan, tarihe geçecek adımlardan biri.
Evet, tabii sadece biz Alevi kardeşlerimizin ibadethane olarak gördükleri cemeviyle ilgili bu kararı almadık. Aynı zamanda biliyorsunuz 25 Aralık günü Hristiyan inancına mensup kardeşlerimizin de çok önemli bir günü, çünkü doğuş günü olarak kabul ettikleri bir gün, onlar için bir bayram günü, dini bir gün. Ve biz bu günü örneğin resmi tatil olarak ilan ettik. Muharrem ayının son günü yine resmi tatil olarak ilan ettik. Bu yıl çok sevinçliyim bu noktada. Örneğin 5 belediye çalışanımız Noel tatilinden yararlanmak üzere, yani 25 Aralık tatil günü olarak kullanmak üzere belediyemize başvurdular. Biz de onları mazeretli kabul ettik ve kendilerine izin vererek evinde, ibadethanesinde ya da kiliseye giderek kendisi gibi inanan insanlarımızla birlikte ibadet etmelerine olanak sağladık.
Evet.
Türkiye bunu aşmalı. Çünkü Anadolu'dan sadece Orta Anadolu'ya baktım. Bundan asırlar önce Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş Veli Anadolu'nun ortasında kiliselerle birlikte, Hristiyan inancına mensup insanlarla birlikte barış içerisinde, huzur içerisinde birlikte yaşamayı mümkün kılabilmişlerse bize düşen o Anadolu hümanizmini bugün bir kere daha yeşertmektir. Hangi dinden, hangi mezhepten, hangi inançtan olursa olsun onlara sevgide ve hoşgörüde, sevgide ve hizmette birbirimize yarışmamız gerekiyor. Bu noktada elimize ne geliyorsa sunmamız gerekiyor. Bu ayrıştıran değil, birleştiren bir Türkiye için, bu ayrıştıran değil, güçlü bir Türkiye için çok önemli bir karar diye düşünüyorum.
Elbette.
Diliyorum Türkiye'de bu daha net bir şekilde algılanır ve bu kararlar çoğalır.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz Sayın Kılıç, yayınımıza katıldığınız ve yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, önemli bir adım dedik ve bu bağlantımızı ana haber bültenimizin de bu akşam sonuna geldik sevgili seyirciler. Ancak yarın yine saat 19'da Türkiye ve dünyanın gündemiyle, sıcak gündemiyle Halk TV ana haber ekranlarda olacak. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşçakalın.
Halk TV'de her cuma 21'de yeni bir program. Türkiye Nereye? Gazeteci Fatih Ertürk moderatörlüğünde Uluç Gürkan.